Hepinize buradan merhabalar arkadaşlar. Biz bugün babamla video çekiyoruz.
Merhabalar. Öykü ile bugün challenge yapacağız. Öykü size challenge anlatsın bakalım. Değil mi Öykücüm?
Evet. Şimdi burada bir numara kaşarlarımız var. Burada iki numara hmm, tamam.
Bir dakika anneciğim, şöyle çekelim. Arkadaşlar da görsün. İki numara
Maydanoz, maydanozlarımız, kurabiyelerimiz,
maydanozlar var. Evet. Dört numarada ne var?
fıstık ezmeli em, kremimiz,
Kır, krep.
Wow, bu kime çıkacak acaba?
suşimiz
Beş numarada <laughs> sushi var.
ve çilek.
Ve çilek. Öykü'nün en sevdiği meyve.
Evet. Karpuz ve çilek.
Evet, şimdi biraz oyunumuzu nasıl oynayacağız ondan bahsedelim mi?
Evet. Şurada bardaklarda yazılar sayılı. Biz e, o yazılardan e, bir, iki diye evet e, altıya kadar numaralar var.
Numaralar var değil mi?
Oradan e, çek.
Biz numaraları söyleyeceğiz.
Evet.
Ama bardakların altında farklı rakamlar var. Bardakların altında çıkan rakamlar normalde bu yemekleri temsil ediyor değil mi Öykücüm?
Evet. Eğer ah,
Evet, bardakları ben açacağım arkadaşlar. Üzerine numaralar yazdık. Onlar daha rahat görsün, söylesinler diye. Hem e, siz de daha rahat anlayın diye. Ama altındaki numaralar farklı. Şöyle göstereyim ben size. Onlar görmesin.
hey.
Altındaki numaralar farklı. Onlar söyleyecek. Ona göre bir bardak açacağız. Ve e, bardağın altında çıkan numaraya göre eşleşen tabağı kim seçtiyse o yiyecek, değil mi?
Ö- Öykücüm hadi şimdiden öbür elini ver.
Evet. Şanslar diliyorum.
Şimdiden iyi şanslar diyorum Rutin.
<laughs> Evet, kim başlamak istiyor? Bence taş, kağıt, makas.
Hadi Öykücüm.
Evet.
Oyuna kim başlayacak ona karar verelim.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen başlıyorsun.
Ya, Öykü kazandı.
Hadi bakalım bir
Evet.
Hadi bakalım.
numara seç.
Söyle anneciğim, buradan açalım.
Ben kendi yaşım diyorum. Altı diyorum. Kendi yaşım.
<laughs> Tam güzel bir başlangıç.
Ha ha, sushi geldi.
Evet, şimdi altı numarayı.
Sushi mi?
Var mı tahminin?
Sushi mi?
Açıyorum.
Yok.
Sushi mi? Aç. Aç.
Bir numara.
Oo, kaşar geldi.
Huu! Kaşar geldi. Tamam. Öykücüğüm, üç renk kaşar var orada, değil mi?
Hı hı, hepsinden birer tane mi?
Tamam. Hepsinden birer tane yiyebilirsin.
Bir tane, bir
Olur mu babası?
Olsun.
tane bundan başlıyorum.
Oo, pesto soslu.
Lezzetli mi?
Hı hı.
Evet.
<laughs> Öykü çok şanslısın.
Bu kalp arkadaşlarım için.
Tamam. Bir tane de sarıdan ye. O da Gouda kaşarı.
Sonra bir tane de beyazdan yerim.
Tamam, bir de beyaz gelsin. O da normal keçi kaşarı. Keçi peynir, e, keçi sütünden yapılmış bir kaşar.
Hmm.
Hadi bakalım.
Tamam, bu bardağı
Pekala.
Ve keçi zamanı.
kaldırıyoruz.
Keçi.
<laughs>
Evet, tamamdır. Bu, bu tabağımız kapandı.
Şimdi ben seçiyorum. Sıra bende Öykü.
Evet.
Lütfen sushi gelmesin. <laughs>
Bizi gelsin, sushi gelsin.
Şu anda tok.
Evet, birden beşe kadar babası.
Tok karında sushi yiyemem Öykü. Ha, aç karında bile yiyemem de tok karında hiç yiyemem.
Gelsin gelsin.
İki numara diyorum.
İki numara.
İki numara diyorum. Çok korkuyorum.
Evet.
Çok korkuyorum.
Dört.
Ha!
Oo, fıstık ezmeli.
Fıstık ezmeli. <laughs>
<laughs> Öykü.
Neyse en azından koki gelmedi. Kokileri ben istiyorum.
Hmm, bayılırım.
Evet, bir tanesini bitirmek zorunda mı?
Hmm.
Ee, yok. Bitirmek zorunda değil.
Niye bitirmek istiyorum?
Tamam. <laughs>
<laughs>
Hem. Hem.
Hayır, sen yiyemiyorsun Öykü, kural gereği.
Ama kurabiye babam acıkmasın lütfen.
Hmm.
Baba.
Öykü baban çok şanslı. Fıstık ezmeli çıktı.
Evet.
Hadi bir tane tattırayım.
Tamam.
Evet.
Sushi öncesi iyi gider hadi.
Hayır ama kurallar gereği yiyemiyor.
Biraz siyah torpil geçtim şimdi sushi çıkacak ona çünkü.
<laughs>
Öykü sendeyiz.
Evet, bir, üç, dört ve beş kaldı Öykücüğüm. Bu tabağımızı da kapatalım. Bu da yendi.
Ben
Evet.
korkuyorum. Dört numarayı seçiyorum.
<laughs> Sushi hala kimseye çıkmadı.
Dört, dört, dört. Dört, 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 dört.
Evet, dört numara. Açıyoruz. Üç.
Yay, kurabiye!
Kurabiye.
Kurabiye!
<laughs>
Anne hepsini bitirmek zorunda mıyım?
Hayır değilsin anneciğim. Üç tane çok fazla sanki değil mi senin için?
Bir tane yiyebiliyorsun. Bir tane. Şanslı bıdık.
Bir tanesini bitir.
Tamam, bir tane.
Olur mu?
Bir tanesini bitireyim. Şöyle süslü süslü koymuşlar. Çok şık.
Hadi ye bakalım.
Yüzüğüm gibi. <laughs> Şuradan hangisini yesem? Bunda bol krema var. Bunu yiyeceğim.
Tamam. Lezzetli mi?
Hmm.
Öykü kamu spotu gibi yiyorsun.
Alın bunda da
<laughs>
çilekli. Çilekli burada, burada da çilek var.
Tamam, şimdi bu bardağımızı da kaldırıyoruz.
<laughs>
Öykü kurabiyesini yerken. Ne kaldı?
Afiyet olsun.
bir, üç ve beş numara kaldı. üçü de kapatalım.
Ne kaldı?
iki numarada maydanoz kaldı. altı numarada çilek kaldı ve sushi hala duruyor.
Evet, şimdi sıra bende.
<laughs> beş numarada. Evet.
Bir kumar oynayacağım.
Evet.
beş numara diyeceğim. Sushi beş numara. beş numara bardağın altında da sushi olmaz herhalde.
Bilmiyorum.
<laughs> Açar mısınız?
Hiç ayarlayıp koymadık babası.
Açar mısınız?
Evet, beş numara. Ne çıkacak acaba? <laughs> Öykü çok heyecanlı. <laughs>
Ben bu çıksın çünkü ben çilekliyi ben istiyorum.
Evet, açıyorum Öykü.
Aç, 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 aç.
beş. <laughs> Evet. Beşin altında <laughs> şöyle göstereyim. Sushi babasına kaldı. Afiyet olsun.
Bana tuzak kurdular.
Baba, bir tane ısırsan yeter benim için.
<laughs> Hayır, bir tane en azından en az bir tane yemek zorunda.
Bir tane bu tok karnına yiyemem.
Zaten bir kere de atman gerekiyor ağzına.
Bir kere de atamam.
Ben atarım, ben atarım.
Çok lezzetli ya.
Ben atarım bir kere de. Ben beğendim şunları. Ben atarım.
Tamam dur babanda.
Dur şuradan küçük olanlardan bir tane seçeyim.
Evet, en küçük şu.
<laughs> Ama hile yapıyorsunuz.
En küçük şu baba. En küçük şu. Ben benden de küçük o ye. <laughs>
Evet, bir kaza oldu.
Tamam, önemli değil, hadi.
Bu ne böyle, içinde ne var bunun?
Kaşarlar uçtu.
Balık var.
İçinde balık var, salatalık ve mango var.
Mango mu var?
Evet. Dışında da evet, duygularını alalım. <laughs> Çok beğendi. <laughs>
Bayıldım, bayıldım.
Ay çok lezzetli. Baba bir tane de ben yiyebilir miyim?
Ama e, challenge'ın kurallarını bozuyorsunuz. Ne çıkıyorsa herkes onu yiyor.
Hmm.
Ee, çilek ve maydanoz kaldı.
Evet, babası çok beğendi.
Bunu da kapatıyoruz.
Bayıldım.
<laughs>
Ben bu kağıdımızı da kapattım.
Tamam, sushi de kapandı. Evet. Ne kaldı peki geriye? iki numara maydanoz
Maydanoz.
Ve çilek ben
ve altı numara çilek kaldı.
Hadi seç bakalım Öykü.
Evet, bir ve üç Öykücüm buradan. bir mi üç mü?
Lütfen maydanozu seç artık.
<laughs> Peki.
İyice bir hissetmem lazım içinde ne var diye.
Elleme.
Bence bunda az var, bunda çok var diyorum ya da bunda çok var.
Hadi sen aç. Seçtiğini aç. Bakalım iki mi altı mı?
Bir tanesini
Ama çilek de çıkarsa Öykü çok şanslı bu akşam. Ya. Hiçbir şey çıkmadı ona. Hepsi çok lezzetli. Kaşar yedi, cookie yedi, bir de çilek çıkarsa eğer.
seç bakalım.
Neyse ben maydanoz da seçerim.
Tamam hadi.
Pista çıksın ama çilek. Ben bunu seçiyorum.
Aç.
Maydanoz babama kaldı.
Na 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 na.
Şunu, şunu ye. Şunu ye, sen ye.
Hayır dur, baban sonra. Önce sen yiyorsun çileğini.
Peki.
Ye bakalım bir tane. Bir tanesini bitirmek zorundasın en azından.
Şu. Suyu en büyüğünü yiyeceğim.
Tam koy oraya.
En büyüğünü yiyeceğim. En büyüğü hangisi arkadaşlar? Bu değil mi? Bu bence.
Bakalım. Evet o.
En büyüğü. Ben kadar bir şey bu ya.
Hadi bakalım.
Babaannemden büyük. <laughs>
Ağzını şaplata şaplata yiyor.
Sen nasıl sakız çiğniyorsun?
Öykü bir daha senin kanalında konuk olmayacağım. <laughs>
<laughs> Bütün sırlar açığa çıkıyor.
Her şeyi anlatıyorsun.
<laughs> Peki.
Yavaş yavaş ilk defa çilekle mi tanışıyorsun? Ne yapıyorsun? Yavaş.
Şapırdadı şapırdadı. Öykünün en, en sevdiği meyve arkadaşlar.
Evet. Öykü hayatında ilk defa çilek yiyor şu anda. Issız adadan geldi.
On parmağınla yiyor. Bravo.
<laughs>
At anneciğim hadi ağzına.
Elini ağzına yıkamayacak, direkt duşa gidecek buradan sonra. Bu ne? Bu ne?
<laughs>
Hmm.
Öykücüğüm peçete verelim. Efendim bir tane.
Ben güzel bir temizleyeyim. Ben temizlenirken ben ağzımı yüzümü de yıkamam gerekiyor. Siz babam çeksin.
Sen kal. Zaten senin challenge Zaten hadi benimkini de açın bari, bana da ne kaldı?
Tamam ama kanal sahibi olarak senin kalman gerekiyor. Bakalım maydanozu yiyip yemediğini kontrol etmen gerekiyor.
Ben de yiyeyim bari.
Evet şöyle kontrol edelim.
Oo.
İki mi?
Menü mükemmel.
İki.
Diyet yapıyorum zaten. Diyetteyim. Öykücüm bak.
Aferin.
Hmm.
Hadi şimdi kapanış konuşması yapalım. Gel.
Öykü bir dahaki challenge'da acı biber de koyacağım, haberin olsun. <laughs>
Gel Öykü kon. Hadi şimdi bir kapanış konuşması yap.
Ben hemen.
Challenge'ımın sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, challenge'ımın sonuna geldik.
Evet, challenge'ı kim kazandı? İki tarafta kazandı galiba, değil mi?
Ben
Yo, ben kazandım.
Her Neden sen kazandın?
Bütün bütün
Herkes ama çıkan her şeyi yediler. Baban da itiraz etmedi. Sen de.
ama sushi.
Üf, sushi hala midem kötü.
<laughs> Evet tamam, hadi arkadaşlar söylemek istediğim bir şey var mı?
<laughs> Evet. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunu videonun başında da söylemiştim.
Evet arkadaşlar, Öykü'nün diğer challenge'da acı biber yediğini görmek istiyorsanız
Öykü gel birlikte sallayalım.
Kanalımı takip etmeyi unutmayın.
kanala evet kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz.
<laughs>